Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız ve bugün 6 gündür video atmıyorum, zaten onun farkındasınız arkadaşlar. Ama çünkü çok uğraştım ve şehri resmen şey yaptım. Yani şehri çok benzettim. Zaten siz burayı biliyorsunuz zaten. Yani işte geçen videodaki sınırı göstermiştim. İşte karşınızda benim şehrim. Zaten burayı da biliyorsunuz arkadaşlar. Demiştim ki arkadaşlar buraya birleşik evler yapacağım. Ben yaptım arkadaşlar. Sonra burada bir tane bahçeli bir ev var. Çok uğraştım arkadaşlar ama sonunda yaptım. Burada da bir tane bir kuzenin yaptığı bir ev. Eve pek benzememiş ama yine de bir şey olmaz. Bu kuzenin evi bu arada. Kuzenin evi. Bu da öbür kuzenin evi burası. Evini henüz yapamamış da ama arka bahçesini havuzda dolduracakmış. Ama şu an böyle. Daha sonra arkadaşlar buradan böyle döndük. Şimdi burada da arkadaşlar BİM var. Orayı da ben yaptım. Sonra burada da iki tane ev var. İşte bir tane yapacağım. Sonra tamam işte o kadar falan filan ilerleyeceğim. Bu kadar da arkadaşlar işte böyle bir şey oldu. Ama uzun yapmış. Sanki sonsuz bir yolmuş gibi yaptım arkadaşlar burayı. Yani şu. Neyse arkadaşlar. Şu an devam ediyorum. Burada bir tane bayrak var, onu biliyorsunuz zaten. Buraları bilmeyenler arkadaşlar videoyu izleyebilir yani. Daha öncesi izleyebilirler. İşte burası da Botanistan ve Botanistan sınırındayız arkadaşlar. Burası Botanistan sınırı. Burada da ağaçlar yaptım. Burada da ağaçlar var işte, ne bileyim. Çiçekler, çimler falan filan var. Aa, burada da bir tane at varmış. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediyseniz çok teşekkür ederim. Abone ve like etmeyi unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.